Merhaba. Kararsız okurun zihindeki sis perdesini aralayan program GergedanOkur başlıyor. Bugün masamızda Metin Kaçan'dan Ağır Roman var. Kendi karanlığında boğulurken bir çıkış arayan ruhların Kolera sokağının o acımasız kaldırımlarında çaresizce çırpınan seslerini hiç duydun mu? Metin Kaçan'ın ağır romanı bizi tam da bu tekinsiz dünyanın kalbine, hani toplumun kıyısına itilmiş, kendi acımasız kurallarıyla nefes almaya çalışanların arasına bırakıyor. Şimdi bu incelemede metinin katmanlarını biraz aralayalım, koleranın o kesif kokulu, ürkütücü atmosferini ve karakterlerin hayatta kalma savaşını birlikte anlamaya çalışalım diyorum. Hazırsan Kolera Sokağı'nın o sert gerçekliğine adım atıyoruz. Metnin odağında sanırım şey var, Gılıgılı Salih'in Kolera Sokağı'nın o boğucu koşullarında var olma, hani kendini bulma mücadelesi.
Kesinlikle öyle. Temel çatışma aslında tam da bu. Bireyin toplumun kenarında, yani şiddetin ve yoksunluğun kol gezdiği bir yerde kendi kimliğini inşa etme ya da o girdapta kaybolma savaşı.
Hı hı.
Tabii bir de koleranın kendi içindeki o bitmeyen güç mücadeleleri var. Dış dünyaya karşı aldığı o sert tavır da cabası. Bunlar da çatışmanın önemli boyutları.
Metin daha ilk sayfadan bizi alıp koleranın o tekinsiz böyle kesif kokulu dünyasına atıyor resmen. Sokağın kral kevaşisi Eda'nın ölüm tehdidiyle başlıyor. Gılıgılı Salih de tam o anda giriyor hayatımıza.
Evet, evet. Pezolar, yani mahallenin kabadayıları, çalgıcılar, o tamirhaneler. Sanki duvarların bile dili var orada.
Aynen.
Yazar sadece argo kullanmıyor, aynı zamanda çok kısa, vurucu cümleler kuruyor. Duyusal detaylar çok güçlü. O metal talaşı kokusu, sürekli bir gürültü.
Evet.
Bu şekilde o tekinsizliği hemen yaratıyor. Bu atmosfer yani sadece bir arka plan değil, karakterlerin ruhunu şekillendiren bir mengene gibi adeta kaderin ta kendisi oluyor.
Peki bu dünyanın ortasında Gılıgılı Salih. Başlangıçta nasıl biri o?
Başlangıçta biraz daha şey, sokağın gürültüsüne karışmış ama tam içinde değil gibi. Babası Berber Ali'nin bir saygınlığı var, abisi Reco'nun bir yeteneği, onların gölgesinde kalmış, belki biraz daha masumiyete yakın bir çocuk.
Hı hı.
Ama kolera onu mıknatıs gibi çekiyor kendine. İlk derdi tabii ki hayatta kalmak, sonra ise bu kaosun içinde kendine bir isim, bir duruş bulmak istiyor sanki. Bir kimlik arayışı.
O masumiyetin kırıldığı anlardan biri, belki de en keskini Arap Sado'nun öldürülmesi ve Salih'in onun bıçağını alması. Orada bir eşik atlanıyor sanki, ne dersin?
Kesinlikle, kesinlikle bir dönüm noktası. O bıçak sadece bir silah değil aslında. Koleranın karanlık mirasının, o şiddetin bir sembolü haline geliyor Salih için.
Evet, bir simge gibi.
Aynen, masumiyetten kopuş tam olarak bu an.
İçindeki çatışma alevleniyor tabii. Dışarıda da bitirimler dediğimiz diğer serserilerle, yengeç herifler gibi tekinsiz tiplerle, hatta o kolera canavarı metaforuyla mücadelesi iyice kızışıyor.
Sonra Tilki Orhan'la yaşadıkları var ve ardından satıcılara katılması. Orayı okurken insan Salih adına bir çaresizlik hissediyor gerçekten. Artık iyinin kötünün iyice karıştığı, geri dönüşü olmayan bir yola girdiği yer burası mı acaba?
Tam olarak öyle. Orada ahlaki pusulası şaşıyor artık. Koleranın o acımasız ya ezersin ya ezilirsin kuralını benimsemeye başlıyor.
Mecbur kalıyor belki de.
Evet, bir noktada öyle. Kendi içindeki o ince iyilik çizgisi silikleşiyor. Hayatta kalma içgüdüsü, sokağın acımasızlığı her şeyin önüne geçiyor. Kendi karanlığına doğru çekiliyor resmen.
Ve tabii Tina. Tutku, ihanet, intikam, bu da Salih'i gılı gılı yapan temel taşlardan biri galiba.
Evet, Tina ile ilişkisi koleradaki tutkunun ne kadar yakıcı, ne kadar tehlikeli ve ölümcül olabileceğini gösteriyor bize. O ihanet ve sonrasındaki intikam yemini, Salih'in dönüşümünü adeta mühürlüyor.
Noktayı koyuyor yani.
Aynen, artık o eski çocuk değil. Koleranın kendi elleriyle yarattığı acımasız gıligıli Salih o.
Peki ya diğer karakterler? Berber Ali, Reco, Gaftici Fethi, bu karakterler Salih'in yolunu nasıl etkiliyor? Hepsi çok canlı ve unutulmaz gerçekten.
Her biri koleranın başka bir yüzünü, başka bir ihtimalini ya da aslında çıkmazını temsil ediyor. Mesela Berber Ali eski raconu ve bir tür babacan otoriteyi simgeliyor.
Hı hı.
Reko sanata sığınarak farklı bir kaçış arayışını gösteriyor bize. Tilki ve Gaftici Fethi ise sokağın en dibini, aykırılığın o tehlikeli sularını temsil ediyor.
Anlıyorum.
Tina ise hem bir umut ışığı oluyor bir anlığına hem de büyük bir yıkım kaynağı. Yani hepsi Salih'i farklı yönlere çekiştiriyor, onu bugünkü haline getiriyorlar, onu yoğuruyorlar adeta.
Kolera sokağı başlı başına bir karakter gibi hakikaten nefes alıyor, konuşuyor sanki metinde.
Kesinlikle. Sadece bir mekan değil orası. Kendi dili, kendi kuralları, hatta kendi ahlakı olan canlı bir organizma gibi.
Evet, evet.
O sıkışmışlık hissi, o sürekli şiddet tehdidi, karakterlerin psikolojisini iliklerine kadar işliyor. Oradan kaçmak mümkün mü peki? İşte metin bu soruyu çok ustaca açık bırakıyor bence.
Hmm.
Kolera içine gireni kolay kolay bırakmıyor gibi.
Peki finalde Salih nereye varıyor? Bu acı dolu yolculuk nasıl sonlanıyor? Bir yere varıyor mu?
Şöyle diyebiliriz, Salih koleranın içinde kendi vahşi kimliğini yani gli gli olmayı kabulleniyor.
O artık sokağın bir parçası, hatta belki de sokağın ta kendisi oluyor.
Hı hı.
Metin bize bir kurtuluş ya da aydınlık bir çıkış yolu sunmuyor belki ama bu karanlık dünyanın gerçekliğini ve Salih'in oradaki o kaçınılmaz varoluşunu çok çarpıcı, çok sarsıcı bir dille yüzümüze vuruyor.
Evet, çok etkileyici.
Çıkış yokmuş gibi hissettiriyor ya da çıkış dediğin şey yine koleranın içinde başka bir forma bürünmekmiş gibi.
Metin Kaçan'ın Ağır romanıyla Kolera Sokağı'nın derinliklerine yaptığımız bu yolculuğun da sonuna geldik böylece. Şiddetin, hayatta kalma mücadelesinin ve en karanlık anlarda bile bir şekilde parlamaya çalışan insan ruhunun izlerini sürdük birlikte.
Evet, Gli Gli Salih'in o acı dolu dönüşümü, koleranın kendine has nefes kesen gerçekliği ve metnin o benzersiz argo dolu canlı dili üzerine biraz kafa yorduk.
Peki sen tüm bu kaosun, şiddetin ve çaresizliğin ortasında kendi sesini, kendi yolunu bulmaya çalışan bu karakterleri düşündüğünde ne hissediyorsun? Yani böylesi bir dünyanın acımasız çarkları arasında sıkışıp kalsan, hayatta kalmak için hangi yolu seçerdin acaba? Eğer bu metnin karanlık ama bir o kadar da manyetik, canlı dünyasını daha yakından tanımak istersen, Ağır romanı mutlaka okumanı öneririz. Bu sohbeti faydalı bulduysan, sosyal medyada paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutma lütfen. Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere. Hoşça kal.